Evet arkadaşlar, Ne Geliyorsa Aklına kanalıma hoş geldiniz. Bu videomuzda Delta kırk inçlik trambolin ürününü tanıtacağım sizlere. Ee, kurulumu yapılmış şekliyle görüyorsunuz. altı adet ayaktan oluşmaktadır ve seksen kilograma kadar taşıyabilme kapasitesine sahip. Bizzat test edildi ve rahatça zıplama yapabiliyorsunuz. Herhangi bir sıkıntı olmuyor. Yüksekliği yirmi iki santim, çapı yüz iki santim, yani kırk inç olarak biliniyor. iki bin yirmi iki Mart ayı itibariyle bu videoyu çekiyorum. Bu ürünü aldığımda fiyat beş yüz elli T L idi. Bir de bunun, e, tutmalı olanı da var. Tutmalı olanı da iki yüz T L fark ödemek zorunda kalıyorsunuz. Ben tutmalı şeklinde istemedim arkadaşlar. Kurulumu nasıl yapılıyor kısaca bir anlatayım sizlere. Kutu içerisinde bir adet trambolin, altı tane ayak yanında gönderiliyor. Ve bir de, e, ayakları taktığınız yerde tıpaları var. Tıpaları buradan çıkarıyorsunuz. E, çıkardıktan sonra bir tanesini hatta çıkarayım sizlere. Burada tıpa, e, mevcut şekliyle geliyor. Buradan tıpayı çıkarıyorsunuz arkadaşlar. Ayakları da bu şekilde, altı adet bu şekilde geliyor. Tıpayı çıkardıktan sonra çevirmeli şeklinde yerine oturtturuyorsunuz arkadaşlar. Altısını da bu haliyle yapıyorsunuz. Kurulumu çok basit. İyice sıkana kadar döndürüyorsunuz arkadaşlar. Trambolinin etrafında zaten yayları var. Sağlam bir şekilde tutuyorlar. Ee, kesinlikle, e, ses çıkarmıyor. Yani alttaki komşuyu rahatsız eder miyim diye düşünüyorsanız öyle bir şey söz konusu değil arkadaşlar. Rahatlıkla zıplayabilirsiniz. Sadece altta bir halı koyarsanız, e, ufak sesi de emmiş olur. Rahatlıkla zıplayabilirsiniz. Zıplama yaptıktan sonra belli bir süre, bir hafta iki haftadan sonra bazen ayaklarında sıkılan yerlerde gevşemeler olabilir. Bu gevşemeleri tekrar gözden geçirin ve sıkılamaya çalışın. Ne Geliyorsa Aklına kanalıma e, abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bu videoyu faydalı bulduysanız beğenmeyi, yorum atmayı unutmayın. Hayırlı günler, sağlıklı günler dilerim.